Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Instam Organic Pro'nun genel özelliklerinden bahsedeceğim. Burada karşımıza iki tane buton karşılıyor. Bu butonların bir tanesi tarayıcıyı gizleyip göstermenize yarar. Bunu yaparken tarayıcıyı üst taraftayken, yani görünür bir şekildeyken yapabilirsiniz. Burada tüm ayarlarınızı kaydetmenize yarayan bir buton var. Aynı şekilde ekstralar kısmında bir buton var. Bu da profil fotoğrafını herhangi bir kişinin profiline gidip bu profil fotoğrafını büyütmenize yarıyor. Burada ne kadar istek attığınızı, ne kadar işlem yaptığınızı görebilirsiniz. İstatistik bölümü var, sayaç. Bu da her programı açıp kapattığınızda sıfırlanıyor. Bir de burada autologin kısmında nasıl yapacağınızı soru işaretini tıklayarak videosunu izleyebilirsiniz. Tarayıcıyı göster butonu ise açık olan tarayıcıyı, yani sizin bu programın hangi tarayıcıyı yönetiyorsa, örneğin 5 tane program açtınız ve farklı hesapları yönetiyorsunuz ve karışıklık olmaması adına bu programın hangi tarayıcıyı yönettiğini tarayıcıyı göster butonundan öğrenebilirsiniz. Ayarlar kısmında ise bu ayarların nasıl kullanıldığını, yani ben listedekileri takip et özelliğini nasıl kullanacağım diyorsanız bu özelliği kullanımını öğren butonuna tıkladığınızda size YouTube'dan video açılacaktır. Bu videoyu izleyerek bu ayarın veya herhangi bir ayarın, gönderi paylaş ayarı da olabilir. Bu özelliğin kullanımını öğren butonuna tıkladığınızda size o ayarları gösterecektir. Listesel ayarlar, yani listede işlem nasıl yapabilirim kısmından bahsedeyim. Herhangi bir liste, bu otologin de olabilir, liste takibi de olabilir. Herhangi bir listede işlem yapmak istiyorsanız sağ tıklıyorsunuz. Yenile yaptığınızda txt dosyasındaki içerisindeki bütün verileri çeker. Aç yaptığınızda o txt dosyasını açar. Yani Instagram hesapları txt'sine bağlıymış bu listemiz. Bu txt dosyasını açar. Bunun içine yazdığımız şeyleri kaydedip kapattığımızda sağ tıklayıp yenile yaptığımızda onun içindekileri otomatik buraya çekecektir. Dışa aktar kısmı ise burada herhangi bir listede işlem yaptığımızda veya ekstra bir şey eklediğimizde bunun içindekileri dışa aktarır. Yani txt dosyamıza aktarıp kaydedecektir. Burada yine aynı şekilde sağ tıklayıp seçileni sil yaptırabiliriz veya sağ tıklayıp listedekilerin bütün verileri silebiliriz. Burada son olarak dışa aktarda yapıp txt dosyamızı güncelleyebiliriz. Bütün listelerde bu sağ tık kombinasyonunu kullanabilirsiniz. Programda herhangi bir takıldığınız bir yer olursa dediğim gibi bize WhatsApp yoluyla veya sorun bildir kısmından ulaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.